Not ortalamanız, notlarınız, en sevdiğiniz dersler, kariyer hedefleriniz ne olursa olsun hepinizin yaşadığı ortak bir mekan vardır. Sınıf. Sınıfta sizin gibi düşünen, idealist, neyi niçin yaptığını bilen insanların yanında sınıfta niçin bulunduğunun farkında olmayan tipler de vardır. Sınıfta görevi ders dinlemek ve anlamak olan sizlerin sınıfa girmeden önce hazırlık yapmanız, işlenecek olan konuyu ders kitabından okumanız ve anlayamadığınız yerlerden sorular çıkartıp bilenlere danışmanız gereklidir. Sınıfın en arka sırasında oturduğunuzda duymakta ve görmekte zorlanıyor ya da sınıfta oluşturulan tartışma ortamlarına utangaç kişiliğinizden dolayı katılamıyorsanız ön sıralara oturmayı başarabilmeniz ve tercih etmeniz gerekmektedir. Ayrıca duvar kenarından sıkılıyorsanız cam kenarına oturmalısınız. Fakat çok fazla hayallere dalıyorsanız orta sırada oturmanız sizin için ideal olabilir. İlk ve en önemli şey öğretmeninizi tanımak ve anlamaktır. Onun hoşlanıp hoşlanmadığı şeyleri, tercihlerini, stilini ve sizden ne beklediğini iyi tespit etmelisiniz. Bazı öğretmenler ders esnasında soruları yanıtlamak konusunda kendilerine son derece güvenirler. Bazıları da ders sonunu beklemeyi tercih ederler. Bazıları ise derste soru sormanızı istemezler. Öğretmenlerinizin ne zaman ve nasıl soru sorulmasını istediklerini öğrenin ve bu doğrultuda soru sormaya özen gösterin. Çünkü yanlış zamanda ve tarzda sorulan soru ile alınan tepki sizin bir daha ömür boyu soru soramamanıza neden olabilir. Öğretmeninizle aranız iyi olmalıdır. Size değer vermelerini sağlamalısınız. Bu sizin onlara karşı olan ilişki ve diyaloğunuza bağlıdır. Kötü vizyonlu bir öğrenci öğretmeni tarafından muhatap alınmayacaktır. Bu da sizin öğretmeninizden faydalanamamanıza sebep olur.